Merhaba çok bilmişler, bilmek isteyenler ve pür cahiller. Tarihin 10 en önemli generali. 10. numarada Makedon Kralı Büyük İskender. 9. sırada Sovyet Generali Georgi Zhukov. 8. sırada Prusya Hanedanı Büyük Friedrich. 7. sırada Amerikan Sivil Savaşı'nın muzaffer generali Ulysses S. Grant. 6. sırada Alpleri filleriyle geçen Kartacalı General Hannibal Barca. 5. sırada ise İslam İmparatorluğu'nun meşhur generali Halid İbn el-Valid. 4. sırada Feodal Japonya'nın meşhur generali Takeda Shingen. 3. numarada ise Napolyon'un ezeli rakibi Duke of Wellington. Numarada ise Roma Cumhuriyeti'nin son diktatörü ve Roma İmparatorluğu'nun kurucusu Jules Caesar. 1. sırada ise Fransız ihtilalini tamamına erdiren ve ilk Fransız İmparatorluğu'nu kuran Napolyon Bonaparte.